İyi günler. Tüm mutfak malzemelerini bulabileceğiniz Cafemarkt dünyasına hoş geldiniz. Şimdi size uzun zamandır bizim tanıtmak istediğimiz, uzun zamandır beklediğimiz Elektrola sous vide aletini tanıtıyoruz ve herkesin merak ettiği sous vide nedir? Bunu anlatacağız. Son zamanlarda özellikle bazı T V programlarında veya başka yerlerde sous vide ile ilgili birçok şey görüyoruz ama ne olduğunu çok fazla bilemiyoruz. Çok farklı bir teknik, özellikle evlerde de kullanmak isteyen birçok arkadaş var. Ama son zamanlarda restoranlarda ciddi bir popülaritesi olan çok güzel bir ürün. Hem fiyat olarak çok uygun hem de size ciddi bir farklılık katacak bir ürün. Bunun üzerine tonlarca kitap yazılıyor, tonlarca şefimiz bunun üzerine çalışıyor. Ama bunun için mutlaka bir sous vide aletine de ihtiyacımız var. Peki nedir bu sous vide? Biraz onu anlatalım. Sous vide normalde suda pişirme tekniğidir ama öncelikle bir vakum makinesine ihtiyacınız var. Ürünü vakum poşetine koyduktan sonra içerisine koymak istediğiniz yağ veya tuz, biberiye ne varsa bu tarz baharatları doğru miktarlarda koyduğunuz müddetçe sonuç mükemmel olmaktadır. Peki ne fayda sağlıyor? Ürün sonuç itibariyle bir vakum içerisinde piştiği için et, balık, tavuk artık ne yapacaksanız hiçbir şekilde yağını salma şansı yok. Çünkü vakumlu olduğu için ürün kendi hacmini koruyor. Kendi hacmini korumasının dışında farklı baharatlar kullandığımız için o baharatları yoğun bir şekilde ürün etin içerisine nüfuz ediyor. Tadı çok daha güzel, çok daha başarılı sonuçlar çıkıyor. Bununla ilgili tabii bir de pişirme teknikleri de var. Burada uzun uzun anlatmak isterdik ama elbette önce bir makinemizi anlatalım. Teknikler ciddi bir araştırma gerektiriyor, ciddi bir çalışma gerektiriyor. Bunun üzerine odaklanan çok şefimiz var. Gerçi onlardan da umarım videonun altına yorum yaparak bize destek verirler. Çünkü sous vide'i ciddi olarak Türkiye'de tanıtmak istiyoruz. Ürünü de Cafemarkt'ta çok rahat bulabilirsiniz. Şimdi kısaca size sous vide tekniği nedir? Bunu anlatacağım. Basit olarak sous vide tekniği suda pişirme tekniğidir. Fakat bunun için mutlaka bir vakum makinesine ihtiyacınız var. Et, balık, tavuk ne istiyorsanız ürünü vakum poşetinin içerisine koyduktan sonra gerekli baharatları, yağınızı ekleyip vakumlayıp suyun içerisine atıyorsunuz. Tabii bu bu kadar değil.
Bunu belli bir ısıda uzun süre pişirme yapıyorsunuz. Bu sayede ürün içerisine tüm baharatlar nüfuz ederken ürün hiçbir şekilde suyunu salamıyor. Çünkü vakum poşeti içerisinde olduğu için, vakumlu olduğundan dolayı salma şansı olmuyor. Ne yapıyor? İçeride bulunan bütün baharatlar da ürün içerisine entegre ediyor. Son zamanlarda hatta bazı yarışma programlarında da sous vide tekniği görmüşsünüzdür. Orada tabii ki makineler kullanılmıyor. Çok daha basit metotlarla bunlar yapılıyor. Ama bu tarz bir makineyle gerçekten muazzam sonuçlar yaratabilirsiniz. Sadece bu kadar değil, bu tekniğin size sağlayacağı stok kontrolü olarak sağlayacağı da birçok unsur var. Onlardan da bahsedeceğiz. Şimdi kısaca bir üründen de bahsedelim. Ürün çok basit görünebilir ama çok ciddi bir yardımcı. Sizin mutfağınıza sanki böyle eliniz kolunuz gibi yeni bir çalışma arkadaşı alıyormuş gibi düşünmeniz çok daha doğru olacağını düşünüyoruz. Ürünün kullanımı çok basit. Teknik daha ağır, tekniği çok çalışmanız gerekiyor. Birçok şefimiz, Türkiye'de birçok şefimiz bunun üzerine ciddi kitaplar yazıyor ve araştırmalar yapıyor. Teknik çok karışık ama ürün sizin hayatınızı çok kolaylaştırıyor. Ürünü kısaca anlatalım. Basit bir kullanım paneli var. Üzerinde görüldüğü gibi yaklaşık beş tane tuş var. Menü tuşuna bastığımız zaman burada derece veya işte Fahrenheit veya Celsius olarak belirlenebilir. Burada dakika bölümüne geldik. İstediğiniz şekilde dakikayı ayarlayabiliyorsunuz. yetmiş saate yakın bir ayarlama söz konusudur. Peki uzun süre pişirme yaptığımda ürünü bir şekilde bırakmam gerekiyor. Üründe elektrik kesildi veya başka bir şey oldu, ne olacak? Güvenli mi bu ürün? Kafanıza bu sorular takılabilir. Elbette güvenli. Elektrik kesilmesi meydana geldiği zaman mutlaka burada bir error hatası veriyor. Siz sabah geldiğinizde elektrik kesildiğini görüyorsunuz ve bu kesilme süresi kadar ürüne süre ekliyor. Yani ürün tekrar elektrik geldiğinde pişmeye devam ediyor. Ama siz biliyorsunuz ki üründe bir elektrik kesilmesi oldu, ne kadar oldu, süreden çok rahat bunu bulabiliyorsunuz. Herhangi bir elektrik arızası, yüksek voltaj geldiğinde ürün içerisinde birçok koruma sistemi var. Su azaldığında iç kısmında bulunan şamandıra sayesinde ürünü kilitliyor, kapatıyor. Bunun dışında başka kaçaklar veya elektrik aksamında bir problem olursa ki çok zor ama oldu da oldu diyelim. Bununla ilgili mutlaka başka güvenlik sistemleri de mevcut. Hatta şöyle bir şey düşünebilirsiniz. Pişirme esnasında elim değdi çarpı. Hayır, böyle bir şey söz konusu değil. Dediğim gibi elektrik aksamında bir problem olduğunda otomatik olarak ürün elektriği kesmekte. Çarpılma veya başka bir şey kesinlikle söz konusu değil. Ürün birçok Avrupa standartlarını uygulandığı bir üründür. Kesinlikle güvenebileceğiniz bir üründür. Şunu da söylemeyi unutmayalım. Bu bir Türk firması ürünü. Biz gururla bunu söylüyoruz. Biz de bir Türk firmasıyız tabii ki. O yüzden bu tarz firmaları gördüğümüzde biz de gurur duyuyoruz açıkçası. Şimdi gelelim tekrar eski bölümümüze. Süreyi ayarladık. İsterseniz dakikayı da ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi ana ekrana geldik. Şu an içerideki ısı on dört nokta altı derece ve bizim ulaşmamız gereken ısı ise kırk derece. Bu arada yaklaşık sıfır nokta bir kadar artısı ve eksisi var. Yani hata payı diyelim. Bu da bir ürün için ciddi muazzam bir ayar. Çünkü hiçbir şekilde işte iki derece, üç derece, beş derece gibi bir oynama söz konusu değil. Çok ufak bir sapmayla pişirme yapabiliyorsunuz. Kafanıza takılan bazı sorular olabilir. Mesela bir ürün yaptım, içerisine koydum ve başkası gelsin dokunmasın istiyorum derseniz ürünün çeşitli koruma özellikleri var. Nedir bunlar? Ürün ekranı kilitleyebiliyor. Yani siz ürünü bıraktıktan sonra on saniye sonra ürün kendini ekranı kilitler. Eğer set tuşuna yaklaşık dört beş saniye basılı tutarsanız ekran tekrar aktif hale gelir. Herhangi bir kişinin kazara veya temizlik yapan bir kişinin kazara dokunması halinde hiçbir ayar değişmez. Bu da güzel bir teknik. Bir konuya daha dokunmak istiyorum. Burası çok önemli. Ee, <laughs> burası çok çok önemli. Ürünü aldığınız zaman lütfen ama lütfen kapaklı bir ürün tercih edin. Ürünün zaten bizde mutlaka konteyneri ve kapağı mevcut. Neden kapaklı almayayım? Kapağa niye ihtiyacım olsun? Şunun altını çok net çiziyoruz. Bu tarz ürünlerde ısı kaybı ister istemez çok fazla. Çok minimal düzeyde, daha doğrusu belli bir düzeyde ısı pişirme yaptığı için sürekli bir buharlaşma, sürekli bir ısı kaybı, su kaybı oluşmakta. Siz eğer kapağı almazsanız tamamıyla açık bir pişirme yapmış olacaksınız. Bu da ısı kaybının çok yoğun olmasını ve doğru bir sonuca varmamanızı sağlayacaktır. O yüzden lütfen komponentler, yani diğer ekipmanlarıyla, yan ürünleriyle bizden almaya özen gösteriniz. Sitemizde zaten bu ürünlerin tamamı var. O yüzden çok kafanız karışırsa bizleri arayarak da destek alabilirsiniz. Şimdi ufak bir çalıştırma, ufak bir demonstrasyon yapacağım. Açma kapama tuşu, ön kısmı o kadar basit ki hata kodları yaklaşık ona yakın hata kodu var ve her biri çok basit, çok karşınıza çıkacak hatalar değil. Bunları da zaten kullanma kılavuzunda arkadaşlar çok net bir şekilde anlatmışlar ve çok hızlı bir şekilde çözüm de üretiliyor. Ürünün Türk firması olması da çok büyük bir avantaj çünkü yedek parça sıkıntısı hiçbir şekilde yok. Firma sonuna kadar bizlere destek vermekte. Şimdi hemen ürünü çalıştırmaya başlayalım. Bütün ayarlamalarımızı yaptık. Görüldüğü gibi ürün kendini kilitledi. Şimdi kilidimizi açıyoruz. Orta tuş, açma kapama tuşu bastık. Makinemizi çalıştırdık. Şu an ısımız yavaş yavaş artıyor. Tabii ki doğru ısıyı yakalayabilmek için bir anda artma şansı yok. Kademeli olarak artıyor ve dediğim gibi değişim oranı çok az. Bizim istediğimiz ısıya geldiğinde biz kırka ayarlamıştık. kırk dereceye geldiğinde makine sinyal verecek. Sinyal verdikten sonra ürünümüzü içine koyacağız. Ondan sonra kaç saat pişirme yapmak istiyoruz?
Zaten ayarlı, hemen o işleme başlıyoruz. Şimdi bazı sorularımız olabilir. Sorulardan birkaçı şu: hangi vakum poşetini kullanmalıyız? Biraz önce kameranın arkasındaki arkadaşımın da sorduğu gibi, ya bu plastiğin içerisinde veya vakum poşeti içerisinde zararlı değil mi? İşte lütfen bu konuda doğru vakum poşetini seçin. Çünkü vakum poşetlerinin de tabii ki plastik bazlı olmasına rağmen yüksek ısıya dayanıklı vakum poşeti seçmeniz gerekiyor. Herhangi bir yerden basit bir vakum poşeti alırsanız sonuç tabii ki çok çok tehlikeli. Özellikle et kalınlığı dediğimiz vakum poşetin kalınlığı bile çok çok önemli. Çünkü kalın bir poşet, kalın bir ürün kullanırsanız bu pişirmenizde de çok etkili olacaktır. Olabildiğince doğru vakum poşeti kullanarak en doğru sonuca ulaşabilirsiniz. Bahsettiğimiz vakum poşetlerinde de tabii ısıya dayanıklı ayrışma olmadığından dolayı, çünkü çok yüksek ısıya dayanıklı olduklarından dolayı hiçbir şekilde tabii bu tarz riskler taşımamaktadır. Ama alelade aldığınız bir yerdeki vakum poşeti her şekilde tehlike arz edecektir. Sous vide olarak size bu ürün sadece tat olarak mı hizmet edecek? Bunun dışında birçok özelliği var ama sous vide'in tekniği özellikle tavukta çok belli oluyor. Balıkta da var, ette de var. Gerçekten muazzam lezzetler. Hani lokum gibi tabir ettiğimiz ürünler çıkıyor. Siz mesela bir tavuk yaptığınız zaman bunda pişirdikten sonra hiçbir şekilde suyunu kaybetmeyen bir tavuk elde ediyorsunuz. Bembeyaz. Daha sonra bunu ızgarada bir dakika pişirdiğinizde tekrar eski formunu geri kazanıyor. Eğer isterseniz bunları pişirdikten sonra tekrar blast chiller'a koyup dondurup tekrar kaldırabilirsiniz. Yani pişmiş vaziyette ve vakum poşeti içerisinde koruyabilirsiniz. Hiçbir şekilde tekrar bakteri üretmesi veya bozulması gibi bir şansı yok. Örneğin toplu bir yemek vereceksiniz. Misafirleriniz var, yaklaşık elli kişilik. Siz bunların ürünlerini sous vide aletinde pişirip daha sonra bekletip diğer hazırlıklarınızı yapıp sanki o an pişmiş gibi sunabilirsiniz. Çünkü ona çok yakın bir sonuç veriyor. Siz orada mesela bir hafta bekletip tekrar çıkarttığınızda sanki taze pişmiş gibi ürünü müşterilerinize veya misafirlerinize sunma şansınız bulunmakta. Bu sayede cost kontrolü de yapabilirsiniz. Ürünleriniz zayi olmaz, pişmiş vaziyette, mutfaktaki o hengameden, o karmaşadan da uzaklaşmış olursunuz. Bunun dışında ciddi olarak birçok mutfakta oluşan tekniklerden dolayı kaybedilen tatları sous vide aleti sayesinde çok farklı bir noktaya taşıyabilirsiniz. Biz her zaman söylüyoruz, gelecek Cafemarkt'ta, gelecek bu tarz ürünlerde. O yüzden mutfakta bir geliştirme yapmak istiyorum derseniz öncelikle bizim sitemizi ziyaret edin. Bu tarz ürünler çok fazla ve sitemizden faydalanabilirsiniz. Ve bu tarz sous vide aletleri ciddi olarak restoranınıza veya menünüze çok farklı bir renk katacaktır. Evet, videonun sonuna geldik. Cafemarkt ailesi olarak bu tarz ürünleri anlatmayı biz de çok seviyoruz. Çünkü restoranınıza, otelinize veya sizin menünüze çok güzel bir renk katacağı bir ürün tanıttık sizlere. Türkiye'de bu tekniğin de yavaş yavaş yaygınlaştığını biliyoruz. Bu tarz ürünler hakkında fazla bir detay yok. Her zaman gibi Cafemarkt olarak, öncü olarak biz bu videoyu çektik sizin için. Sormak istediğiniz sorular her zaman olabilir. Özellikle şeflerimizden lütfen ama lütfen yorumları bekliyoruz. Çünkü şeflerimiz bu tarz ürünleri çok çok seviyor ki biz tanıtmayı da çok seviyoruz. Türk bir firmanın ürettiği bir ürün olduğu için de gururla tanıtıyoruz. Şeflerimizin bu ürüne mutlaka ilgi duyacağını düşünerekten yorum yapacağını bekliyoruz. Like atmayı zaten unutmuyorsunuz. O konuya artık hiç girmiyoruz. Mutlaka bizi beğeniyorsunuz. Çünkü sizin beğenileriniz bizim için çok çok önemli. Cafemarkt dünyasından herkese selamlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.